Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmir'de daha önce açılan İstinye Park açılmış. Optimum'u falan gezdik ama bu ilk videomuz olacak dışarıda. Hep beraber İstinye Park'a geldik. Şimdi buradan size görüntüler sunacağız. Videolarda görüntülerle baş başa bırakıyoruz sizi. Beğendin mi mankeni? Gel sen buna bak gel. Bak buradan. Ela.
İzni çıkmışken ben
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel elinden tutalım, merhaba dostum de. Gel elinden tut, merhaba dostum de.
Baba ay o ne? Baba bana var onu.
Hayır ben öyle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel buradan aynadan kendimize bakalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pembe bir tane var ki ben pembe. Beyazını beğendim.
Ne yapıyorsun?
Denemek istiyorsan dene. Burası olur mu?
Ne yapıyorsun?
Deneyeyim mi?
Nasıl, güzel mi böyle?
Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Ne yapıyorsun?
Güzel. Açtı.
Bırak. Neden mi bırak? Hadi al. El salla. Hadi gel beraber çalalım.
Para
Merhaba.
Hatta dur şöyle yapayım. Böyle böyle böyle. Haydi çıkalım.
Haydi.
Arkadaşlar Media Market'te bir tane bilgisayarda kanalımızın videosunu açacağız. Haydi aç aç çabuk çabuk çabuk.
Açayım mı?
Başla başla, ben başladım. Kanalımızı açacağız ve buradan uzaklaşacağız.
Bakalım.
Sesini kıssaydım.
Bu arkadaşlar dokunmatik de aynı zamanda şöyle full kısım. Buradan da böyle basabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Evet bence de. Evet kanalımızı açıyoruz. Şeyi durdur. Tümünü oynattı.
Nereden?
Alttan şu aşağıdan bas. Tamam bırak kalsın böyle.
<laughs> Gidiyor.
Hadi uzaklaşalım.
Evet, reklam. Dur atlayalım bir tanesini de.
Evet tek. Hayır hayır oynar oynar. Evet son videomuz da çıktı. Evet arkadaşlar buradan.
Donatı açalım bence.
Hayır bırak. <laughs> Aç donatı.
Donat.
Tamam son ikinci videomuz. Haydi uzaklaşalım buradan. Kaç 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 kaç.
Tabletler. Tamam. Bunda da açmamızı ister.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz oynuyor. Şimdi Media Market'ten uzaklaşıyoruz.
Hadi bunu da açalım.
Evet o yetmiyormuş gibi. Şimdi de tablette deniyoruz.
Dur. Şuraya geleceğim. Arama butonu şuradan. Tamam.
Sanki suç işliyormuşuz gibi hissettim. Evet Ela da geldi bu arada.
Sesini kısmayın. Sesini full kıstım. Şuradan hemen bir saniye. Kimin oynatı bulamıyorum bana.
Oynatma listeleri de. Tamam seç birini oynatsın.
Neyi oynatsın?
Onda tek video var. Bir tane oynamasın. Hepsini aç.
Bunu mu oynatsın?
Hayır hepsini aç. Bir tane çok video olan birini açalım bari. Oynar.
Bunu açalım.
Tamam aç. Aç tamam. Bunu da hazırladık. Haydi uzaklaşalım.
Hadi gidiyoruz.
Haydi Ela gidiyoruz.
Ela hadi. Ela. Ela. Ela bırak şimdi. Buradaydım zaten. Hadi yürü. Evet arkadaşlar, şimdi gezdik, sizlerle birlikte de zaten göstermiş olduk. Şimdi arabamıza bindik, gidiyoruz artık.
İstinye Park macerası kısa sürdü.
Evet.
Çok düzgün bir video çekemedik ama çünkü Ela ile uğraşmaktan. O da arkada şu anda çilekli dondurma yemekle meşgul.
Dondurma yiyor.
Videomuz şimdilik bu kadar. Belki bundan sonra başka bir yere geçebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Be strong.